Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi tabii biliyorsunuz iki gün önce Said abimizin annesi vefat etti. Öncelikle Said abiye ve ailesine başsağlığı diliyorum. Rabbim Mustafa annemize gani gani rahmet etsin. Bugün de Cuma günü ve karne günü. Milyonlarca öğrencilerimiz, çocuklarımız bugün karne alıyor. Ben bütün çocuklarımızı bugün aldıkları karneden dolayı tebrik ediyorum. Bir hususu daha üzerinde özellikle durmak istiyorum. Biliyorsunuz uzun bir zamandır kanayan bir yaramız var, Gazze, Filistin. Gerçekten insanlığın artık geldiği son nokta oldu. Katil devlet İsrail uzun zamandan beri özellikle Filistin'de, Gazze'de bir soykırım yapıyor. Bu soykırımı maalesef durduramıyoruz. Dünyadaki bütün ülkeler maalesef buna sessiz kalıyor. Güçlü bir şekilde Türkiye buna bir ses getirmeye çalışıyor ama yetmiyor. Bunu artık nasıl bir şekilde durdurabiliriz? İnanın biz de bilmiyoruz. Bununla ilgili devletimiz, diğer ülkeler İsrail devletini kınamaktan öteye geçmesi lazım. Sürekli yapılan bu soykırımları kınamaktan ve bunları dinlemekten biz bıktık. Son sekiz gündür özellikle İran'a karşı savaş açtı. İran'ın bağımsızlığına yönelik ciddi bir e, tehditler oluşturdu. Orayı bombaladı. Şu anda maalesef İran-İsrail savaşına da e, göz göre göre şu anda seyirci oldu. Bu işin neticesinde olacağı nokta Türkiye'ye dayanmasıdır. Tabii biz bunu istemeyiz. Özellikle ülkemize, ülkemizin etrafında bu kadar sınırlarımızda yangın yeri varken bir de İsrail'in bu noktada böyle bir girişim yapması istemediğimiz bir durum ama Türk milleti tarihinde bu tür savaşları nasıl bir başarıyla çıktı ortadadır. Eğer böyle bir durum, böyle bir girişim İsrail tarafından yapılırsa buna gereken cevabı da çok net şekilde alacağından eminim. Cenab-ı Allah İsrail'in yaptığı bu zulmü en kısa zamanda bitirip İsrail'in yaptıklarını önüne çıkartmasını diliyorum. Başka diyecek bir şeyim yok yani. Evet, benim kısaca not ettiğim bunlar vardı. Söylemek istediğim bunlar vardı. Sizin sorularınız varsa soru cevap şeklinde gidelim. Buyur Sevda.
Başkanım, e, ben bir soru soracağım.
Tabii.
E, biliyorsunuz e, Pendikspor'da başkan değişti.
Hı hı.
E, yani Bıraktı Murat Bey yoğun iş güç işlerinden dolayı.
Hı hı.
Şimdi şu anda başkan yok. Başkan e, ne zaman bir e, gelir ve Pendikspor ne zaman to- top başı yapacak?
Evet, en çok gündemimizde olan sorulardan <laughs> biri. Şimdi Pendikspor sahipsiz değil, ilk önce onu söyleyeyim. Pendikspor şirketleşme sürecinde şu anda şirketi satın alan ve şirketin sahibi olan bir kurum var ve kişiler var. Biz geçen sene e, Murat Özdemir Başkanımızla beraber gelen yönetim bu arkadaşlara destek amaçlı geldik ve yönetimsel olarak da işi ele aldık. Ee, geçen hafta itibariyle Murat Başkan istifa etti yoğun iş temposundan dolayı. Tabii belediye başkanımızla görüştü. Ee, Murat Özkaya ile görüştü. İki ikişer defa görüştü kendileriyle ve bu iş görüşmelerin neticesinde istifa kararı aldı. Ee, yani oradaki detayları çok bilmiyorum işin açıkçası. Ama neticede şu anda Pendikspor sahipsiz değil. Pendikspor'un belediyenin kanadında ve Murat Özkaya kanadında hala şirket onların elinde devam ediyor. Ama biz yönetim olarak geldiğimizde e, tabii yani bu kulübü almak, devam ettirmek, daha iyi bir başarılı duruma nasıl geçirebiliriz onun düşüncesindeydik. E, tabii beklediğimiz noktalar olmadı. Pendikspor geçen yıl itibariyle de hedeflediğimiz bir başarıyı da elde edemedi. Son iki hafta kala kümede kalmayı garantiledik. Hedefimiz neydi? Hedefimiz en azından bir playoff yapmaktı. Ama kolay değil. Kendi kadromuzda olan oyuncularımızla yaptığımız sözleşmeler var. Yani iki yıllık sözleşmeler. Bu oyuncularımız, yani takımımızın iskeleti duruyor. Herhangi bir transfer gecikmesi, herhangi bir transfer durması falan yok. Çalışmalar devam ediyor. Kulübümüzün işleyişi aynı şekilde devam ediyor. Ama tabii Murat Başkan istifa edince yönetim kurulu da onunla beraber geldiği için yönetim kurulu da yok şu anda. Ama şirketin sahibi Pendikspor'un şu anda e, A Ş'den kaynaklı olarak hisse sahibi olan kişiler duruyor ve Pendik Belediye'mizde duruyor.
Yani şimdi kayyum gibi mi idare ediyor?
Kayyum değil, hayır hayır. Geçen sene bizden önce nasıl idare ediliyordu, şu anda aynı durum devam ediyor. Biz sadece geçen seneye ek bir güç olarak belediye başkanımızın ricasıyla bir yaklaşık on iki kişilik bir ekip kurduk. Bu ekip Pendikspor'un daha iyi birimlerde, kurumlarda, altyapılarda, saha içerisinde temsil açısından yardımcı olunsun ve işler daha hızlı yürüsün. Hem onların yükünü hafifletmek hem de işlerin daha hızlı yürümesi açısından böyle bir on iki kişilik ek bir güç oldu. Yani yönetim olarak biz devraldık. Ama mevcut oradaki daha önceki yürütülen sistem devam ediyordu. Şimdi biz ayrıldık. Murat Başkan istifa edince biz de ayrılmak durumundayız. Şimdi o eski durumlar yine devam ediyor. Ama burada tabii ki belediye başkanımızın Ahmet Çin'in bu konuyla ilgili ne yapacağı önemli. Ee, şirket sahibi olan A Ş'nin Sayın Murat Özkaya'nın ne yapacağı önemli. Ee, Burada hisse sahipleri olduğu için bizim bu konuda konuşmamız çok doğru olmaz. Yani kulüp sahipsiz değil. Bir şekilde bu ekstra güç olarak yönetim veya hisse olarak başka bir noktada başka bir devir olur mu? O da olabilir. Bunların hepsini neticelendirecek ve netleştirecek olan belediye başkanımız ve Murat Özkaya'dır.
Sayın Turan, şu anda yönetim kurulunda değilsiniz.
Biz otomatikman olarak evet değiliz.
Evet, otomatikman yoksunuz.
<laughs> Hı hı.
Peki size teklif getirildiği zaman yeni yönetimle birlikte bu teklifi tekrardan değerlendirip yine başkan yardımcısı olarak Pendikspor'da yer alacak mısınız?
Ben şu soruyu destekleyeyim.
Tabii.
Pendikspor'a başkan adaylığınız söz konusu.
Şimdi ben geçen sene Ahmet Başkan'ın ricasıyla bu yönetim oluştu. Yani teklifiyle. Güzel de bir yönetim oldu. Ben her zaman Pendikspor'un içinde büyüyen ve Pendikspor'da göreve hazır olan bir insanım. Ama başka birisinin yönetiminde yer almak yani kişiye bağlıdır tabii. Belediye başkanımızın söylemine bağlıdır. Ee, tabii ki ben bu kulübün altyapısında yetişmiş ve A takımda oynamış bir kardeşinizim. Siyaset yapıyorum. Her futbolcunun Pendikspor'a bir gün eğer imkanı varsa, durumu varsa başkan olma hayali vardır.
Başkanlığa mı oynuyorsunuz yoksa Sayın Başkan?
Estağfurullah, ben öyle bir şey yaptım. <laughs> Benim öyle, bana böyle bir görev verirse onur duyarım. Böyle bir düşünce varsa onur duyarım. Tabii ki Pendikspor'a başkan olmak her Pendiklinin hayalidir. Ben de bu kulübe tabii ki başkan yapabilecek nitelikte olduğumu düşünüyorum. Öyle bir yeteneğim, öyle bir niteliğim, öyle bir spor geçmişim, öyle bir siyasi tecrübem de var. Bunda hiçbir zaman kendimi geri tutmam.
Süleyman Bey, Sayın Murat Özdemir görevi bıraktıktan sonra Sayın Ahmet Cin'le bir görüşmeniz oldu mu?
Benim olmadı. Ahmet Başkan'la herhangi bir görüşmem olmadı. Yani öyle bir görüşme aslında yapmak da gerektiğini düşünüyorum. Kendisiyle de bu konuda bir randevu talep edip görüşeceğim yani kendisiyle.
Peki Haziran sonu itibariyle pek çok futbolcunun sözleşmesi bitecek Pendikspor'da malum.
Hı hı.
Bu süreç nasıl yönetilecek, kim yönetecek? Pendikspor'un yeni yönetiminin ne zamana kadar hazır olmasını öngörüyorsunuz?
Yani bunun en kötü iki üç hafta içinde çözülmesi lazım. Yani önümüzdeki ayın ortasına kadar, ki o zamana kalacağını düşünmüyorum. Bir on gün içerisinde bu işin neticeye bağlanacağını düşünüyorum. Ama yönetim olarak yani mevcut arkadaşlar, yani şirketi şu anda üstlenen arkadaşlar mı yönetecek, yoksa yine yeni bir yönetim onlarla beraber bu şekilde mi bir idare olacak, o belirsizlik var. Onda on güne kalmadan bu işin çözü-, çözüleceğini düşünüyorum. Mevcut şirket sahibi arkadaşlar hem Mahmut Başkan'la, Murat Bey'le çok değil ama Mahmut Başkan'la da görüşeceğim yani. Onunla telefonlaşıyoruz sık sık.
Yani bunun neticenin çabuk halledilmesi lazım. Haklısın o konuda.
Başkan, Pendikspor'un sahipsiz olmadığını biliyoruz.
Evet.
Pendik Belediyesi en büyük güvencemiz. Artı kurulu olan yılların bir derneği, artı şirket. Bu üçlü belli bir noktada birleşip e, Pendikspor için sezona yetişmesi açısından da neler yapılması gerekiyorlar, ivedilikle yapması gerekir. Bu konuda basın olarak bizim de üzerimize düşen bir şey varsa biz de yapmaya hazırız.
Çok sağ ol Enver abi. Zaten basınımız bu konuda geçen yıldan yönetimde olduğumdan beri büyük desteğini gördük. Allah razı olsun. Ee, bu konuda sizin emeğinizi de bir kenara koymak yanlış olur. Ama tabii doğru. Bu üç denklem bir araya gelmesi lazım. Yani ben özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Pendikspor Derneği'nin aktif hale getirilmesi lazım.
Katılıyorum.
Ee, bu konuda da ben benim isteğimdi bu. En azından şirket hisselerinin bir kısmı da Pendikspor Derneği'nde olması gerektiğine inanan insanlardan biriyim. Ee, bunu hatta Ahmet Başkan'la da paylaşırken o da aynı düşüncede olduğunu biliyordum ama süreç nasıl gelişti bilmiyorum. Bugün gelinen noktada. Ee, yani Pendikspor artık kendi dinamikleri üzerinde daha rahat, daha emin adımlarla altyapısını güçlendirerek kendi öz sermayesiyle hareket etmesi gereken bir kulüp haline geldi. Öyle bir
Ben son sorum olarak şunu soracağım. Tam da bu konuyla alakalı. Sayın Murat Özdemir sosyal medya hesaplarından istifasıyla alakalı açıklama yaptıktan sonra yönetim kurulundaki kişilerin hani Murat Özdemir'e yönelik bir teşekkür mesajı yayınladığını görmedim. Murat Özdemir'le alakalı yönetimin herhangi bir problemi var mıydı?
Hayır, kesinlikle yok. Biz, bizim yönetim olarak grup.
Peki teşekkür mesajı veya işte emekleri için bir
Hayır, hayır, biz öyle bir şey düşünmedik. Aklıma yani doğrudur belki bu hani şey ama bizim bir grubumuz var yönetim <laughs> olarak.
nezaket açısından.
Orada bütün herkes çok güzel cümlelerle Murat Başkan'a teşekkürlerini bizi bu yönetim kuruluna bir araya getirdiği için teşekkür etti. Yani hani ben mesela hani böyle bu tür şeyleri çok göz önüne serilmesini doğru buluyorum. Hani kendi evimizin içindeyiz, birbirimize hadi değil yani bu. Neticede orada Murat Başkan'ın e, bir araya getirdiği yönetim kuruluydu. Emin olun sizin söylediğinizden daha fazla Murat Başkan'a sahip çıkılan bir durum var. Bizim kendi WhatsApp grubumuzda kendi hepsi de aradı. Murat Başkan, ben de aradım. Ee, yani hatta bir araya da gelelim diye sohbet de ettik. Ben teşekkür, herkes gruba teşekkür yazdı ama sosyal medya, yani şunu söyleyeyim, Murat Başkan'ı gerçekten çok seviyoruz.
Başkan, e,
Çok takdir ettiğimiz bir şey ve şunu söyleyeyim. Sevmekten öte maddi manevi önemli ciddi katkı sundu. Bakın bu sene Pendikspor'a Murat Özdemir'in katkı sağladığı katkı yadsınamaz. Ya bunu takdir etmekten öte daha ne söyleyebiliriz bilmiyorum.
Teşekkürler.